Kaç saat oldu? Hala Shaggy gelmedi. Nerede kaldı bu çocuk? Düt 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 düt. Scooby-Doo dostum, geldim işte. Hadi karavana atla, arkadaşların yanına gidiyoruz. Tamam Shaggy, hadi gidelim artık. Hazırım ben Shaggy, artık gaza basabilirsin. Sıkı tutun Scooby-Doo, gidiyoruz. Ne kadar güzel bir gün, öyle değil mi Scooby-Doo? Şimdi ormana doğru ilerliyoruz. Shaggy, benim keyfim çok yerinde.
Frankenstein, şimdi dinozor arkadaşımla birlikte ormana gidip Scooby-Doo'yla Shaggy'yi korkutacağım.
Senden gerçekten korkulur Dracula.
Evet, benden herkes korksun. Nihahahahahaha. Hadi dinozor, yola koyulalım artık.
Scooby-Doo, ormana geldik işte. Bu da ne böyle Scooby-Doo? Araba bozuldu. Hayır, inanmıyorum. Hadi inip hemen kontrol edelim. Tamam, hadi inelim dostum. Bir şey görebiliyor musun Shaggy? Sorun ne? Scooby-Doo, anlamadım. İncelemeye devam ediyorum. Çabuk ol Shaggy. Burada biraz korkmaya başladım. Shaggy, bir ses duyuyor musun? Değişik bir ses geliyor sanki. Ben hiçbir şey duymuyorum Scooby-Doo. Shaggy, burada bize yaklaşmakta olan garip bir şey var. Hemen yanıma gel. Sanırım bu bir dinozor. Shaggy, çabuk ol. Saçmalama Scooby-Doo. Burada dinozor ne arar? Aman tanrım, bu gerçekten bir dinozor.
Aa, ben dinozor, buradan geçmenize izin vermeyeceğim. Oo.
Shaggy, ne yapacağız şimdi? Hiç bilmiyorum Scooby-Doo. Çok korkuyorum.
Nihahaha. İşte sizi yakaladım çocuklar. Benden kaçamazsınız.
Aman tanrım, Dracula, bizden ne istiyorsun?
Sizi her zaman korkutmak istiyorum çocuklar. Ha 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 ha.
Shaggy, kaçmamız lazım artık. Biliyorum Scooby-Doo.
Benden kaçamazsınız. Ha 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 ha.
Ben her zaman iyilerin yanında olan büyücü Doktor Strange. Scooby-Doo ve Shaggy'nin bana ihtiyacı var. Şimdi buradan yok olup onların yanına gideceğim.
Oo.
İşte geldim, buradayım. Bu adam da kim böyle? Nereden çıktı? Scooby-Doo, Shaggy, siz arabanın arkasına saklanın. Ben bunlarla ilgileneceğim.
Tamam Doktor Strange, geldiğin için teşekkürler. Hadi Scooby-Doo, biz saklanalım şöyle. Tamam Shaggy, geliyorum.
İşte şimdi baş başa kaldık. Doktor Strange bozuntusu, bizi korkutabileceğini mi zannediyorsun? Dinozorum ve ben çok güçlüyüz. Ha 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 ha. Dracula, sen benim kim olduğumu bilmiyorsun galiba. Ben bir büyücüyüm ve şimdi dinozoruna bir büyü yapacağım. Abraka dabra. Büyücü, dinozora ne yaptın böyle? Onu küçük bir dinozora çevirdim. Artık kimseye zarar veremez. Hayır. Scooby-Doo, Shaggy, Doktor Strange'e teşekkür edin. Bu sefer kurtuldunuz ama bir daha başaramayacaksınız. Sonra tekrar görüşeceğiz.
Doktor Strange, sana çok teşekkür ederiz. Hayatımızı kurtardın.
Önemli değil arkadaşlar. Ben her zaman iyilerin yanındayım. Şimdi gidiyorum. Kendinize dikkat edin.
Doktor Strange, gitmeden önce arabamızı da tamir edebilir misin acaba? Arabamız bozulmuştu da.
Tamam arkadaşlar, onu da tamir edeyim. Olmuş bilin arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler Doktor Strange. Scooby-Doo, hadi artık yolumuza devam edelim. Hadi Shaggy, gaza bas artık. Süper Oyuncaklar şehrine arkadaşlarımızın yanına gidelim. Sıkı tutun Scooby-Doo, gidiyoruz. Arkadaşlarımızın yanına Süper Oyuncaklar şehrine geldik Shaggy. Arkadaşlar, umarım videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Süper Oyuncaklar kanalını takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.